Bu elimize gelen listeyi ben genel kurulun oylarına sunmak istiyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Hayırlı olsun arkadaşlar. Yeni yönetim kurulu üyesi genel kurula katılan bütün üyelerimizin oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Alanya Hal Derneği Olağan Genel Kurulu bugün gerçekleştirildi. Mevcut Başkan Adem Kaya güven tazeledi. Dernek binasında gerçekleştirilen genel kurul, on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü dolayısıyla saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Divan Başkanlığına Alanya Ziraat Odası Başkanı Tahir Göktepe seçildi. Daha sonra gündem maddelerine geçildi. Önceki yıllara ait faaliyet ve denetim raporları oy birliği ile kabul edildi. Derneğin üye aidat ücreti oy birliğiyle üç yüz T L'den beş yüz T L'ye çıkarıldı. Tek listenin yer aldığı genel kurulda mevcut Başkan Adem Kaya yeniden seçilerek güven tazeledi.
Bu elimize gelen listeyi ben genel kurulun oylarına sunmak istiyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Hayırlı olsun arkadaşlar. Yeni yönetim kurulu üyesi genel kurula katılan bütün üyelerimizin oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yeniden seçilerek güven tazeleyen Başkan Adem Kaya dilek ve temenni bölümünde söz aldı.
E, sizlerle birlikte e, birçok başarılara imza attık. Örneğin e, halimizin geçmişte kirası Türkiye'nin en yüksek olmasına rağmen yüzde elli düşürttük. O düşük oranda devam ediyor. Oradan çok büyük e, menfaatimiz var. E, bir de e, milyonları bulacak e, Türklerdeki e, ihale çıkan halin e, ihalesini iptal ettirdik. O da bizler ve hepimiz için büyük başarıdır. E, tabii burada sizlerin de emeği desteği var. Tekrar teşekkür ederim. E, şimdi az önce Hilmi kardeşim e, aidatın yükselmesinden bahsetti ama e, Ankara'da Türkiye Halıcılık Federasyonu için yeni bir e, yerini hallettik. Bina yapılacak federasyon adına. Orada katkılarımız olacak. E, ihtiyacı olduğu zaman e, sizlere müracaat edeceğiz. E, ve önümüzdeki çarşamba günü yirmi altı Mart günü e, halimizin e, geleneksel iftar yemeği için bir karar aldık. E, burada da sizlerin e, desteğini bekliyoruz. Birlikte, beraberlikte hareket edersek e, hepimizin yararınadır.